Merhaba. Dumbbell'lar nerede lan? Ay bir şey unuttum. Bulamadım. Bir şey var ya sıkıyorsun. Onu bulamadım işte. Neyse dumbbell'larla bir şınav da yaparız. Nerede lan diğer dumbbell? Benim ben neden bir de üstümü çıkarmadım? İnşallah atlet giymemişimdir. Onu çıkaralım. Sizce? Gördüğünüz bakın şimdi. Ben gözüküyor mu? Bakın. Dumbbell'ımız burada. Oho! Oho! Oha! Dişlerim bu kadar, dişlerimiz o kadar sertse bu dumbbell nasıl kapatıyor? iki kilogram bakın. Yine Aa! Tabletime vurdu arkadaşlar, özür dilerim. Çarpın. Hadi çok konuşmadan başlayalım artık şu videoya. Merhaba YouTube. Eskiden merhaba YouTube diyordum. Eskiden bir tane kanalım vardı. Merhaba YouTube diyordum. Görüşürüz YouTube dedikten sonra selamun aleyküm aslan parçası diyorum şu an. YouTube çünkü aslan parçası. Eski kanalım silindi. Kaç kere? elli kere kaldıralım. Ya da otuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on iki, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki olsun. otuz ikide kaldık. otuz üçte kaldık, otuz ikide. Ne kadar kilo vermiş? Biz tartılamıyoruz. Tartımız bozulmuştu. Bu da herhalde yirmi dakika yaparım bir. O da az artık. Şu an bir gigabaytım falan var. Benim beş yüz gigabaytım yok mu? Ananı.
<laughs> Benim kafama tükürdüğümün götü yüzünden. Pardon. Ben niye hep mal dediğimde e, ay, ana videolarımda sonuna şey koyuyorum çünkü ayıp olmasın diye. Çapullar şöyle mi yapayım? Ma gulu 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 diyemem, bir adını bilmiyorum. Babam işte. Bakın. Oh. Çapullar boynum kırıldı. Gitti boyun. <laughs> Gitti boyun. Ayaklar arkada. Aa! <laughs> Kaldıramıyorum. Aa! Aa! <laughs> Zor. Hadi biraz da şınav çekelim. Şınav çektikten sonra yeniden başlayacağız. Başlayacağız. Zaten başladık. Baş. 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 Ne kadar kasımız var? elli kilogram var, onu otuz beş kere kaldırmıştım. Pardon, pardon yüz on, yüz otuz beş. Su içelim diyeceğim. Dur. Aa! Lan! Aa! Buradaymış. Birazdan su içeceğiz. Olmuyor, bunu götürelim. Neyse. Başka spor var mı? Böyle durursak küs. Spor mu yapmış oluyoruz? Hayır, hayır. Zaten şu an böyle. O zaman şöyle yapalım. Durun durun. Daha farklısını yapacağım. Dumbbell'la. Ya. Bakın. Bakın bakın. Maşallah. Bakın bakın maşallah. Arkadaşlar ben bunları oradan indiremem. Yine tokaniha. Tokaniha. Aa, belimi kırdım.
Su içmeye gidelim. Çıplak çıplak gezmek de biraz malca olduğu için boş veriyoruz. Ben neden? Bir neden çıplak gez? Aa, çünkü video spor. Bir dakika, siz neden burada izliyorsunuz? Pazartesi çapı. Tek bir bardak kalmış, o da bu. Bu. Hadi yıkayalım. Şalgam suyu. Tuzlu su arkadaşlar bu. Tadına bakmayacağım, pis. Şundan yapabiliriz ama. Perfect. Doldu. Oh. Dur bir dakika, doldu. Bakın bu da suyumuz. Proteinli asitli su. Proteinli asit. Buzluğa bakalım da benim ellerim su. Üstüme sür. Altıma sür. Üstüme süremem çıplak. Normalde üstüme sürerim. Şu an altıma sürme. Aa ya pipime gelirse. <laughs> İşte aa. Fanta bu. Ya anne neden Fanta'nın içine sirke koydun ya? Dur bir dakika. Şaka yapıyorsun. Abur cubur mu lan bu? Aa! Bir tane yiyelim. Ne olacak ki? Bir suç değil bu. Ama bayağı buz gibi olmuş. Aç! Aç! Hola kushi mantenenta ano yerba ano zana mana yerba arizvani tuzieda. Ne? Doğruca bir tane tadella aldık arkadaşlar. Bu tadellayı tabii ki de burada yemeyeceğiz, balkonda yiyeceğiz. Ben neden? Kedi neredesin? Ya kedinin gerçekten kumunun yanında çikolata yiyeceğim. Oo kedi. Durun, kedi balkonda uyuyor. Kedi. Nereye koyacağım ben tableti sorması ayıp değil. Değil mi? Şöyle çikolatamız dirseğime koydum. Dirseğimiz çıplak olsaydı donla gezemezdim. Şabı tablet düşüyordu. Düşmesin. Ya ama kadar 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 kadar. Oh. Oh.
Dışarıdakilerin de kapısını yerini kapatmışlar. Otoparkı kırdılar. on iki katlı ev yapacaklar. Ama daha başlamadılar. Yanları korudular. Yanlar güvenli. Hırsız giremedi. Şurası açık. Gördünüz. Video geri sarın. Oh. B T S'yi seven kaç kişi? Ne oluyor lan? Ne yapıyorlar şu geri zekalılar? Çikolata. Ne? Anne kas videosu. Ay çok şaşırdım. Bütün videolarımı öyle çekiyorum ben. Hmm. Oo! Aa! Benim ağzımdan yemek ister misin? <laughs>
Şu oğlan dağıtıp dağıtıp durma çocuğum.
üç dakikada çikolata yiyoruz.
Ez geç yürüdüğün yollar bak.
Son.
Beni çekmedin değil mi? Çektim. Hemen siliyorsun.
Kendim... Hayır anne, kendime gösterdim öyle ya. Nerede pijamalı anneannem olduğu için sadece yüzü gördüm. Bak bu benim anneannem. Bak bu da okey yeri. Bir ver. Yaptıktan sonra bitmek üzere. Al Talip. Al kaç. Ya bu da... Ooo.
Bartu valla çakacağım şimdi bir tane.
Ay. Ay. Oh. Çok komikti ya. Ananı arı. Götler. <laughs> Arkadaşlar terliğimi fırlattım. Abi de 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 Karel değil. O dedi. Aa, kaniyuni göt. Aa. Simek. <laughs> Simek meme. <laughs> Evet Batu yerli tutar.
Çalışırken nerede değil mi
Evet. Götümüzü sıra.
Sen başa bela esmer.
Annemin ses kanı. O annemin Y harfiyle başlıyor. K harfiyle bitiyor. Yap pi. T. Ne bu? Oy, çözmeyi biliyorum. Bak bu da. Kötülerle.
Oğlum onu bir yerde paylaşma bak lütfen.
Çekmiyorum ya sizi. Götümü çekiyorum. <laughs> Bakın şimdi. Yine yapacağım. Çanta. Avizeyi kırdım. Oh, crispy bro. Crispy. Arkadaşlar ben şuraya geçeceğim. Evet arkadaşlar, minicik yere gideceğim. Şurası dolap. Nasıl gireceğim? Aa dondu, götüm dondu. Kötü gelecek. Aa, içeri girdim. Buz gibi yanlar. Aa, dondu yanım dondu. Topam dondu.
Bartuğ, onu bir yere paylaşma.
Anne seni göstermedim bu videoda. Bakın. Çabulaş şayrani. Kedi bizden kaçıyor. Videosu reklam şeyinde seni bulacağız kardeşim yazan adam gibi. Aa, aa!
Ay be.
Ben de yere yapıştım. Ça. Aa! Telefon bitti bana. Ça. Çararı. Çabuk kesin yandır. Oh, ah, ah, yardım edin. Ayağım sıkıştı götüm. O da anneannenin götü. Aa, Çapulaş Şairani. Frans Maria Frans değil. FIFA yirmi beş. Çıkamaz çünkü neden biliyor musunuz? FIFA yirmi dört çıkmadı çünkü. <laughs> Çıkamaz çünkü. Aa, oyun değişecekmiş. Bakın basketbol topunu ayağıyla vuran adam. Oha, ayağım parçalandı. Ayağım acıdı yine var. Çabuk.